Misafirimiz Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nden Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Zeki Gökçil. Epilepsi hastasıyım, ilaçlarımı düzenli kullanıyorum, araba kullanmamda bir sakınca var mı demiş bir seyircimiz.
Bu konuda da maalesef evet, dernek olarak bizim bu konuda çalışmalarımız var Emniyet Müdürlüğü ile.
Biraz beklediniz, hayırdır? Maalesef dediniz.
Dünya çapında iki ülkede epilepsi hastası olduğu takdirde ömür boyu ehliyet alamayan ülkeden biri de biziz.
Öyle mi? Evet.
Evet, yani nöbetler kontrol altında olsa bile şu andaki bizim yasalarımıza göre epilepsi hastaları sürücü belgesi alamıyor ve araç kullanamıyor.
Hı-hı.
Bu yasal yönünü bir tarafa bırakırsak epilepsi hastalığı.
Ama dünyada sadece iki ülke var dediniz böyle.
Diğer ülkelerde belli bir süre nöbetsizlik sonrası araç kullanmasına izin veriliyor.
Tamam.
6 ay var, 1 yıl var, 2 yıllık bir süre var. Ülkeden ülkeye değişiyor. Ama bizim ülkemizde şu andaki yasalar epilepsi hastalarının sürücü belgesi almasına engel.
Hı-hı. Devam ediyoruz. Tabii şimdi gizlemeye de yol açar bu tabii. Gizliyorlardır belki de hastalıkları.
Evet, evet,
Kriz geçiren birisi ortalama ne kadar nefessiz kalır? Bu durumun riskleri neler? Şimdi böyle bir yaygın inanç var, ben biliyorum.
evet.
Aman ağzını aç filan, hani böyle etrafta çok görürdük. Ama siz bunların dilenme amaçlı olduğunu söylüyorsunuz.
Yok yok, tümünü demedim, tümünü demedim ama caddede, sokakta geçirenler için böyle bir şey.
Şimdi değildir ama evet. Büyük bir bölümü öyle dediniz.
Tek nöbet geçirenlere müdahale konusunda da bu da güzel bir soru. Çok yanlışlıklar yapılıyor. Evet, yarım dakika, bir dakika kadar bir nefessiz dönem var nöbetin 1-3 dakikalık süresi içinde.
Ne?
Dolayısıyla bu dönemde dili boğazına kaçtı, solunumu durdu diyerek ağzını açmaya çalışmalar.
Evet.
Bu dönemde tabii dişleri açmak için zorlayarak dişini kıranlar, dudak damak yaralanmalarına yol açanlar var. Bu dönemde ağzını açmaya çalışmaya gerek yok. Yan çevirmek, sıkı giysileri varsa bunları gevşetmek ve kasılmalar sırasında sert bir zemindeyse yaralanmasını önlemek yeterli. Yarım dakikalık o dönem evet bir görüntü morarma falan olduğu için hastada yakınları telaşa, endişeye kapılabiliyorlar. Ama müdahale etmeye gerek yok. Yarım dakika.
Ellemeyin diyorsunuz. Evet.
Tek nöbette
Ellemeyelim mi yani? Öyle çırpınıp dursun mu orada epilepsi nöbeti geçiren birisi?
bu dediğim gibi kesinlikle kasılmaları önlemek ya da ellerini açmaya çalışmak, ağzını açmaya çalışmak fayda yerine hastaya zarar verebilecek yöntemler.
Evet.
Tek nöbette epilepsi hastalığı olduğu bilinen bir hastaysa acil servise de gitmesine gerek yok. Takip eden doktoruna ertesi gün gidebilir.
Böyle bırakalım mı kendi kendine yani?
Hayır hayır. Dediğim gibi yaralanmasını önlemek, yan çevirmek, çevredekileri ve hastayı kendine geldikten sonra sakinleştirmek yeterli.
Yeterli öyle peki.
Yeterli.
Yani epilepsi hafıza kaybına yol açar mı demiş bir seyircimiz.
Tek bir nöbette nöbet sonrası bir 5 dakika, 20 dakika, bazen 30 dakikaya kadar uzayabilen hastanın şaşkın olduğu bir dönem var.
Hı?
Bizim tıp dilinde konfüzyon olarak isimlendirdiğimiz. Bu dönemde yapılanları hatırlamayabilir hastalar.
Hı?
Ama seyrek nöbetleri olan, kontrol altında nöbetleri olan kişilerde hafıza kaybından söz etmek mümkün değil.
Daha deminki soruma cevap olarak iki kez daha geçirdim demiş bir seyircimiz. Hani bir seyircimiz sormuştu ya, ilaç kullanıyor.
Tek nöbet geçirmişti.
Evet. Daha deminki soruma ama yani öyle diyor. Cevap olarak iki kez daha geçirdim ve sonuç olarak o ilaç verildi. Ancak 15 gündür uykusuzluk var. Bu ilaçtan dolayı olabilir mi? Çünkü bende uykusuzluğa bağlı epilepsi nöbeti oldu. Ondan dolayı bir daha olur mu diye korkuyorum.
Epilepsi ilaçlarının etkileri yanı sıra yan etkilerinde olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Evet.
İlacın ismini kullanmadığımız için hangi ilaç olduğunu tabi bilmiyorum. Uykusuzluk doğru nöbetleri tetikler, açlık, yorgunluk gibi tetikleyici faktörlerden birisi.
Evet.
Bu ilaç başlandıktan sonra bu uykusuzluk şikayetini çekiyorsa o zaman doktoruyla görüşüp ilacın değişmesini talep edebilir.
Kullandığım ilaçlar sayesinde nöbetten kurtuldum ancak bazen sessiz kalıyor ve boş boş etrafa bakıyorum. O anı hatırlamıyorum. Bundan nasıl kurtulacağım demiş bir seyircimiz. İlaçların yan etkisi mi acaba yoksa epilepsi hastalarında bu tür durumlar olur mu?
Nöbet tipini bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü öyle
Aldığım ilaçlar sayesinde nöbetten kurtuldum. Ancak bazen sessiz kalıyorum, boş boş etrafa bakıyorum demiş.
boş boş bakmada bilinç kaybı olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. Bu bir küçük nöbet olabilir.
Ha, aslında orada nöbet geçiriyor olabilir, öyle mi?
Dalma, evet, dalma dediğimiz bu da EEG ile teyit edilebilir. Bu epileptik nöbet mi yoksa ilacın yan etkisi mi? Bazı ilaçların konsantrasyon eksikliği özellikle başlangıç döneminde yapıcı etkileri var ama zamanla bu etkiler ortadan kalkıyor.
Tıp dalındaki başarılarından dolayı bize yaşattığı gurur için sevgili abime teşekkürler demiş bir seyircimiz. Kardeşiniz var mı yoksa hani lafın gelişimi abi demiş size.
Tıpta küçükler büyüklere abi diye hitap eder.
Öyle mi? Evet. Ne gibi başarılar elde ettiniz? Duyalım, biz de böyle mesaj göndermiş vallahi sevgili seyircimiz.
Biz Gülhane olarak Türkiye'de epilepsi cerrahisi yapabilen, bu ilaçlara cevap vermeyen %25-30'lu grup dedik.
Evet.
Epilepsi cerrahisi yapabilen Türkiye'deki 5-6 üniversiteden biriyiz. Belki kardeşimiz onu kastetmiş olabilir.
O zaman onu sorayım. Ameliyatla geçer mi? Zaten öyle bir soru var.
Evet.
Gülhane Askeri Tıp Akademisi epilepsi rahatsızlığıyla mücadele eden ve ilaçlara cevap vermeyen %25'lik bir grubu ameliyat edebilen 4-5 merkezden bir tanesi. Ve o grubun Başı mısınız?
Öyle diyelim, en kıdemlisiyiz.
Öyledir, evet. Profesör Doktor Zeki Gökçil, ameliyatta tedavi edilir mi epilepsi? O soruyu sormuş olalım.
Bu da güzel bir soru çünkü her epilepsi hastası ben ameliyat olayım bu işten kurtulayım diyorum.
Evet. Yanlış konuştunuz ama.
Tüm
Her değil.
<laughs> Tekirdağlılığıma şey yapmayın.
Er. <laughs> Evet. Evet, Tekirdağlı. Er epilepsi hastası.
Tüm epilepsi hastaları cerrahi için uygun demek değil. %65-70'ini zaten ilaçla kontrol altına alıyoruz. Bunun uygun olup olmadığını, yani ameliyatla tedavisi mümkün olup olmadığını bazı testlerden geçirdikten sonra karar verebiliyoruz.
Evet.
Bu konuda da bir komisyonumuz var.
Evet. Bir.
Beyin cerrahisi uzmanı, radyoloji uzmanı, çocuk nöroloji uzmanı, psikolog ve patoloğun ve nöroloğun oluşturduğu bir grup. MR'larını, nöbet sırasındaki EEG kayıtlarını, psikolojik testlerini, gerekirse ek radyolojik testleri inceleyerek bu kişinin ameliyatla tedavisinin mümkün olup olmadığına karar veriyoruz.
Evet.
Kişi de isterse bu cerrahi müdahale yapılıyor. Ama tüm epileptikler ameliyatla tedavi edilir diye bir şart yok.
Yapılıyor. Hı-hı. Her yerde yapılamıyor ama bu dediniz.
Evet, tüm merkezlerde yapılamıyor.
Evet.
Ankara ve İstanbul'da birçok merkezde yapılıyor.
Efendim Erkan Tan'la Başkent'ten programında bir soru daha. 8 yıldır her gün baş ağrısı çekiyorum. Gitmediğim doktor kalmadı. Ne olursunuz bana yardımcı olun demiş bir seyircimiz. Epilepsi olabilir mi?
Şu andaki konumuz tabi epilepsi olduğu için baş ağrısı ile ilgili bir soru gelmiş.
Evet.
Baş ağrısı ile ilgili önce doktoruna müracaat edip bu baş ağrısının tanısının konulması.
Yani nasıl bir baş ağrısı?
Migren mi, psikojenik kökenli bir baş ağrısı mı, sinir sıkışmalarına bağlı bir baş ağrısı mı?
Öyle mi? Evet.
Bunu belirleyip tedavisini de ona göre planlanması gerekir.
Evet, Erkan Tan'la Başkent'ten programında reklamlar var. Reklamlardan sonra da veda edeceğiz. Reklamları ekranlarınıza getiriyoruz. Sonra yeniden karşınızda olacağız. Özellikle hatırlatıyoruz. Sevgili seyirciler, Erkan Tan'la Başkent'ten programında umarız reklamları da seyrettiniz. Erkan Tan'la Başkent'ten programının sonuna geldik. Epilepsi hastalığı ile ilgili bilgiler almak istemişsiniz. Stüdyomuzda misafirimiz var. Misafirimiz Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nden Profesör Doktor Sayın Zeki Gökçil. Günaydın, tekrar hoş geldiniz. Ve zaten şimdi yolcu ediyoruz sizi.
Evet.
Süremizin de sonuna geldik. Demiş ki epilepside cerrahi müdahale var mı? Onu anlatmıştınız. 10 yılda 2 kez ilaç kesildi, nöbet tekrarladı. Neden olabilir? EEG normal. Teşekkürler demiş bir seyircimiz.
10 yılda iki kez ilaç kesimiyle nöbetleri tekrar etmiş. Bu 2-3 yıllık ilaçsız, nöbetsiz dönem sonra ilaç kesimi yapılan hastalardan birisi ama iki kez nöbetleri tekrar ettiği için bundan sonra ilacını düzenli kullanması ilaç kesimi için normal şartlarda çekilen EEG dışında uyku deprivasyonlu EEG ve diğer tetkiklerle değerlendirilip ilaç kesiminin daha dikkatli yapılmasını öneririz.
Yapılması lazım.
Evet.
Evet.
Belki ömür boyu düşük dozda da olsa ilacını kullanması önerilebilir.
Zeki Bey çok teşekkür ederiz. Epilepsiyle ilgili gerçekten çok soru geldi. Bir kısmını yanıtladık, bir kısmını yanıtlayamadık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıklı günler dileriz.
Çok teşekkürler.
Vaktiniz olursa bir daha misafir etmekten mutluluk duyarız.
Tüm. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Efendim sevgili seyirciler, Profesör Doktor Zeki Gökçil'i Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nden misafir ettik. Yolcu ediyoruz ve huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Saat geçti 10'u, geldi bizim programın sonu. Yarın da TV8'de kumandanızın 8'inde saat 8.30'da bir daha selamlayacağız umumunuzu. Görüşmek üzere efendim.
Stop your busy day and take the time out to see I'm alive. Though I'm going out of my way just so I can pass by each day, not a single word do we say. It's a pantomime and not a play. Still I know our eyes often meet.